Gel al. Bak bana.
Çekiyor musun?
Evet hadi. Sen de beni çek. O ne biçim yapıyorsun o bak.
Ay sana ne? Teyzeme sorsana, ben böyle kesiyorum. Teyze nasıl kestiğimi söyler misin?
Ha, güzel kesiyorsun.
Ne öyle şey tıraş mı ediyorsun çaylı? Al bir de beni çek Nurdan. Al bir de beni çek.
Bir dakika çek biraz daha. Müziğim duyuluyor mu? Tori Amos eşliğinde kesiyorum.
Evet. Ay çok çok bet toplaysın. Al beni.
O yüzden dün bir torba topladım.
Beni çek al.
Bir bekle ya. İki dakika çeksen ne olur?
Hadi hadi. <laughs>
Yani beni var ya abla çıldırtıyorsun ha.
Hadi be.
Ya siktir ha.
Emineciğim seni de çekeyim.
Topluyor topluyor. Emine duymadı gel.
Ben alıyorum. Nurdan bu yakınlaştırmıyor.
Yakınlaştırmıyor evet.
Oy iki yıldım. O Seyanopo.
Abla şuraları çeksene karşıda.
Çekiyorum. Zeynep nerede?
Yukarı çek.
Çok güzel. En güzel köy bizim köyümüz. Bu köy benim köyüm.
Abla poşetimi, torbamı boşalt. Bana da bak.
<laughs> Al sen de beni çek.
Ya dursana.
Yeter Nurdan, hadi işimiz gücümüz var.